Herkese merhabalar, ben Utku. Bir gün boyunca kamerayı açık tutup gün içerisinde neler yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Çöp çıkartmadan yaşadığım bir günü sizinle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi, bir kısmınızın bildiği gibi bir süredir Salihli'deyim. Bunun daha önce Kadıköy versiyonunu çekmiştim. Bir gün boyunca kamerayı aklıma geldikçe açıp gün içerisinde nasıl çöp çıkartmadığımı sizinle paylaşmıştım. Bugün de aynı şeyi yapmak istiyorum. Aslında bunu sabah başlatsam daha mantıklı olabilirdi. Yani sabah başlatsam, işte gece gün içerisinde neler yaptığımı göstersem daha mantıklı olabilirdi. Ama düşündüm ki ben aslında gece 12 yarım gibi güne başlıyorum. Şu anda da zaten bilgisayar başındayım. Yetiştirmem gereken böyle birkaç şey var. Onları hazırlayacağım. Geceleri daha iyi çalışıyor kafam. O yüzden de mesaimin bir kısmını geceleri yapıyorum. Bir kısmını da sabahları, öğlenleri yapıyorum. Buradan bir kamerayı açayım istedim. Şimdi biraz çalışacağım. Ondan sonra sabah rutinime devam ederim zaten. Yarın bir eğitimim var. Eğitim için şöyle bir üzerinden geçeceğim. Yine neler yapacağımın üzerinden geçeceğim. Buradan videoyu başlatalım. Hazırsanız bir gün boyunca, çöp çıkartmadığım bir gün boyunca neler yaşıyorum hep birlikte bakalım.
Bir seminere katılacağım. Zaten kendim için bir görüntü alacaktım. Daha sonra kendimi izlemek, yaptığım hataları yeniden gözden geçirmek için kendimi kayda alacaktım. Dolayısıyla birazcık sizin için de kayıt alacağım gibi görünüyor. Çok az kaldı. Bir 4 dakikam kaldı. Ben seminer için son hazırlığımı yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Çok teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için. Kendimi tanıtmama gerek kalmadı galiba. Ben biraz ekolojik dönüşümden bahsedeyim. Sonra fazla vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim istiyorum. Chat bölümünden evet sorularınızı alayım ki sizin sorularınıza göre biraz yönlendireyim istiyorum. Yine de son 15 dakika biraz daha soru cevap, benim de söyleyeceklerim var bölümünü ayırmak istiyorum. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım hadi. Bitti ama size bir şey göstermek istiyorum. Önceden bu seminerler, eğitimler yüz yüzeydi ve görünen kısmımız bu kadardan ibaret değildi. Tamamımız görünüyordu. Dolayısıyla daha özenliydik. Ama şimdi sadece üst bölümümüz göründüğü için altımıza o kadar dikkat etmiyoruz ki. Bir taraftan da bu böyle çok konforlu alanda sağlıyor. Yani evimizin konforunda istediğimiz gibi eğitim veriyoruz. Temelde yaptığımız şey de asla değişmiyor. Yani böyle devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bir şey göstereceğim. Gittiğim her evden ilaçları topluyorum. Tarihi geçmiş ilaçları. Bu ilaçların tarihi geçmiş. Hepsini şimdi Çekoop üyesi eczaneye bırakacağım. Onlar da zaten bu ilaçları imha edecekler.
Yeniden merhabalar. Videoyu kapatıyorum artık. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Çöp arabası geçiyor. Tabii ki bizim çöpümüzü almadan geçti. Çünkü niye? Bizim çöpümüz yok. Bugün olabildiğince kamerayı açmaya çalıştım. Zaten evden çalıştığım bir gündü. Bilgisayar başında çalıştım. Bir seminerim vardı, bir eğitimim vardı. Onun dışında dışarı çıktım. Hem sağdan soldan topladığım atık ilaçları yanımda götürdüm, eczaneye bıraktım. Çekoop üyesi bir eczaneye bıraktım. Sonra bir arkadaşımla buluştum, kahve içtim. Dışarıda çok fazla vakit geçirmedim ama yine de çöp çıkartmadım. Bugün aklıma geldikçe kamerayı açıp bunu sizinle paylaşmak istedim. Tabii aslına bakarsanız hiç aklımda organik atıkları nasıl değerlendirdiğime dair bir şey yoktu ama göstermek istedim. Biraz gün sonu raporu gibi olsun istedim. Yüzümü temizledim. Ev kıyafetlerimi giydim. Saçlarımı taradım. Gün sonu raporu veriyorum size. Bu aslında bokashi'ye gidecek olan kap. Solucanlara gidecek ayrı bir kap var. Onun çay postalarını ve kahve postalarını genelde oraya koyuyoruz. Yumurta kabuklarını da şu sıralar bahçede bir takım böcekler var. Onları kovmak için kullanıyoruz. O yüzden onları da ayırıyoruz. Burada bokashi'ye gidecek olan şeyler var. Bugün gün içerisinde neler yediğimizi buradan görebiliyorum. Patlıcan vardı. Böyle közlenmiş patlıcanın kabukları var burada. Biber sapları var. Acur ve salatalıkların böyle biraz kötü olmuş kenarları var. Kabuklarını kurutmaya götürmüştüm. Onu da çektim o esnada. Domatesin de öyle, sadece uç kısmı var. Bunun dışında domateslerin de kabuklarını ya doğrudan yiyoruz ya da çıkarıyorsak da kurutuyoruz. Bunun dışında ne var? Burada soğan kabukları var. Biliyorsunuz bunları zaten solucana veremiyoruz. Bu karşıya gidecekler. Şurada da belki görüyorsunuzdur. Saçım var. Saçlarımı taradıktan sonra kalan şeyleri de koyuyorum bu karşıya. Gördüğünüz gibi epeyce küçük bir kap var burada. Bu kap 3 kişinin gün içerisinde yediği farklı şeylerin kabı. Burada yemiş kabukları da yok. Yemiş kabuklarını da solucanlara ayırdık. Bu arada onu da çok seviyorlar. Muz kabuklarını çok seviyorlar. Yemiş kabuklarını çok seviyorlar. Çay ve kahve posalarını çok seviyor. Onları muhakkak solucanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Onun dışında solucanlara veremeyeceğimiz her şeyi bu karşıya koyuyoruz. Mesela burada haşlanmış patatesin kabukları var ya da közlenmiş patlıcanın kabukları var. Bunları da bokashi'ye göndermeye çalışıyoruz.
Eve geldim. Yüzümü temizledim. Saçlarımı taradım. Dişlerimi fırçaladım. Bilgisayar başına geçeceğim. Birazcık çalışacağım. Günü kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar diyelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yeniden merhaba. Videoyu kapattım sanıyordum. Bir kapanış konuşması da yapmıştım. Ama kapatmamışım aslında. Arkadaşım aradı az evvel. Aslında günü bitirmek üzereyiz. Dışarı hadi gel bir şeyler içelim dedi. Bir parka gideceğiz, bir şeyler içeceğiz. Yanımıza şarap götürüyoruz. Kamerayı açmak istedim çünkü bu gibi durumlarda genelde plastik bardak kullanılıyor biliyorum. Ama nasılsa evden gidiyoruz. Yanımıza bardaklarımızı aldık. Yani geceyi kapatırken, günü kapatırken de çöp çıkartmamış olacağız. Görüşürüz.